Merhaba, umarım hepiniz iyisinizdir. Psikolog Kağan AY. Bu videoda narsistlerin kırılma noktaları ile ilgili üç tanesini paylaşıyor olacağım seninle. Kanalım narsizmle alakalı, narsistik kişilik bozukluğu ile alakalı birçok video var, içerik var. Videoyu izledikten sonra şöyle bir göz atabilirsin. Sana faydalı olacak çok şey öğreneceğin birçok içeriğim, videom var orada. Onu da en baştan paylaşayım dedim. Hemen narsistlerin kırılma noktalarına geçelim mi? Hadi geçelim. Narsistik kişiliklerin en çok o kırılma noktaları, o virajları ayrılacağını, partnerinin ya da eşinin ayrılacağını anladığı zamandır. Bunu bir iş ilişkisi içinde düşünürsek, işten çıkaralı, çıkarılacağını anladığı zaman olabilir. Bir arkadaşlık olarak düşünürsek, arkadaşlığın sonlandırılması, aile olarak düşünürsek evlatlıktan reddedilme gibi diyebiliriz ama ilişkiler üstünden gidelim daha çok. Ee, bu bir narsist için neden kırılma noktası? Şimdi genel kanı, genel itibariyle şöyle bir anlatı, e, hikaye söz konusu. Narsistler kimseye el, eyvallahı olmayan, e, üstten bakan, kendilerini özel bulan insanlar gibi bir imaj çiziliyor. Buna katılamıyorum. Çünkü narsist kişilerle olan ilişkiler, evlilikler uzunca seneler boyu sürüyor ve bir sürüncemede. Bitmiyor o evlilik arkadaşlar. Birçoğunuz içindesiniz biliyorum. Beni takip eden birçoğunuz bunun içindesiniz. Bu evlilik bitmiyor. Şimdi madem bir narsistin eyvallahı yok, istediği zaman çekip gitme şeyine sahip, ayrıcalığına, özelliğine sahip, neden gitmiyor? Narsist dediğimiz kişi bağımlıdır. Korkularla doludur. Hayatta tek başına kalacağıyla ilgili kendine güvensizlikleri ve endişeleri vardır. Derin endişeler, korkular, kaygılar. Bu yüzden sembiyotik, birinin üstünden geçinme, birinin kolu kanadı altında olma. Bu bir baba da olabilir, genelde kadınlar için, bir anne de olabilir, genelde erkekler için konuşuyorum. Bu kişiye bir yapışma bırakmama ve ondan bakım alma. Ki zaten narsisizmle ilgili bilgileniyorsan, videoları izliyorsan e, narsistik besin kaynağı ibaresini duymuşsundur. E, bunu bırakmak istemez. Ve sen ayrılmak ya da boşanmak istediğine yönelik sinyaller verdin diyelim. Dile getirdin, şakayla karışık oldu ya da direkt alenen ortaya koydun. Orada bir tutuşma, bir geri vites, bir tam tersine dönme. Yani zulüm anlayışla takas edilir. İstismar, suistimal Değer vermeyle takas edilir ve seni tekrar elde edene kadar, yani senin gitmene mani olmasından emin olana kadar, yani seni avucunda ve cebinde tutana kadar tekrar o ilişkinin ya da evliliğin en başındaki e, o güzel, hoş döneme geçersiniz. Senin tav olduğun, senin düştüğün, senin en çok ihtiyacın olan şeyleri e, verir. Seni tanıyordur. Bunları biliyordur zaten. O yüzden senin de buna kapılman aslında pek zor değil. Ha, zorlaştırırsan, yani e, tamam en baştaki döneme bizi geri döndürmeye çalışıyorsun narsist. Fakat ben artık şöyle biraz mantığımı kullanabilmeye başladım. Böyle düşünüyorum, hissediyorum. O yüzden yok istemiyorum gibi bir tutum koyarsan, ısrar, zorlama, kapına dayanma, mesajlar, telefon, bir şekilde o şeyi görürsün. Israrı, üstüne gelme halini görürsün. Bunlar neden var? Yani eğer narsist dediğimiz kişi kendine güveni tavan olan, eyvallahsız, şaşalı biri olsaydı önüne bakardı. Kendine güveniyor. Yeni bir sistem, yeni bir hayat, yeni bir düzen kurardı. Seni bırakmıyor, seni bırakmayacak. Narsistin bir kırılma noktası terk edildiğini anladığı zamandır. Ve bunu yaşamamak için de seni ikna içine yoğun bir mesai harcama yolunu seçer. Ve bunu başaramadığında da ya da başaramayacağını anladığında da e, şantaj, tehdit, korkutma, birçok saçma sapan şeyin içine girebilir. Seni de sokmaya çalışabilir. E, şimdi nerede bu şeyde, ilişkide, sevgide bir koşulsuzluk, iyiliğini isteme hali? Yani burada daha çok benim istediğimi vereceksin. Vermezsen sonuçlarına katlanırsın gibi bir e, aba altından sopa gösterme hali vardır. E, İlişkinin toksikliğini ya da koşulluluğunu ve o beslenme sembiyotik halini buradan da anlayabiliriz. Arkadaşlar bir müsaade edelim. Bir soluklanayım, çay içeyim. Ee, ilk maddemiz böyle. Narsistin ilk kırılma noktası terk edileceğini, partnerinin, eşinin ayrılacağını anladığı zamandır. Bir kazanma çabasıdır, telafidir, göstermelik, özür içinde olmaktır. E, partneri tekrar avucunun içine aldığını kanıksadığı, bundan emin olduğu zaman E, o değersizleştirme, zulüm tekrar başlar. Bu sefer daha kötüsü. Bu sefer daha kötüsüyle. Dozu arttırır, vitesi arttırır. Neden? İçten içe sana kinlenir. İçten içe sana dolar. Der ki bu kişi bana bir girişimde bulundu. Bir darbe girişiminde, bir kalkışmada bulundu. Başarılı olamadı. Bereket o ki. Buna engel oldum. Engel olurken de zor kullanmadım. Tatlı dillilikle, kıvraklıkla, ikna kabiliyetimle bunu yaptım. Ve o da buna inandı, geldi. Peki her şey güzel. Hayır. Bunu tekrar yapabilir. Bunu bir kere yaptıysa bir daha yapabilir. Yani narsist için güç, kontrol savaşı, iplerin, dizginlerin kimin elinde olduğu kadar önemli başka bir şey yoktur. Bu yüzden şunun farkındadır. Ee, onu cezalandırayım, burnunu iyi sürteyim ki kolunu kanadını iyi kıramamışım. Bu sefer iyi bir kırayım ki bir daha buna kalkışamasın. Çünkü bu benim için, narsist için ona çaktırmasam da, ona belli etmesem de çok ağır bir şey. Terk edilmeye maruz kaldım. Ee, benden ayrılmaya, beni bırakmaya yeltendi. Bakın ona çaktırmıyorum narsist olarak. Canlandırma yapıyorum. E ama içten içe onun farkındayım. Bunu tek bu deneyimi, bu acı veren deneyimi tekrar yaşamak istemiyorum. Dolayısıyla onu iyi bağlayayım. Onu iyi tutayım. Kolunu kanadını kırayım. Dinamik budur. İlk maddemiz buydu. İkinci maddemize hemen hadi geçelim hep beraber. Narsistlerin kırılma noktalarının ikincisi utanç ve rencide içine düştükleri durumlar. Utanç duygusu eşittir narsisizm. Narsistlerin narsistik kişilik yapılanmasının üzerine kurulduğu duygu utanç ve en çok kaçındıkları duygu ve en aşina oldukları duygu. Zaten en aşina oldukları duygu olduğu için artık daha fazla utanç kaplarında yer yok. Dolu. Daha fazla utanç istemiyorum. Beni utandırmayın. Beni rencide etmeyin. Bakın test edin. Bir narsisti, ya şimdi videoları manipülasyon için izleyenler yoktur inşallah. Test edin diyorum. <laughs> Kötüye kullanmayın. Ama şakayla karışık. Bir narsisti, tabi isteyerek bilerek yapmayın bunu da, utandığı bir duruma sokun bakın.
Rencide edin ve izleyin neler oluyor. En kaçındığı, en rahatsız olduğu, yerin, yer yarılsa da yerin dibine girmek istedim dedikleri durumdur. Kırılma noktalarıdır. Bir kişi narsisti rencide ettiyse vay haline, o dünyanın artık en kötü kaka insanıdır. Ona bilenir, kinlenir, düşman olur, intikam yeminleri eder, hırslanır. Böyle bir aman Allah. Onunla konuşan kişilere de düşman olur. Yani o bölme dediğimiz savunma mekanizması siyah beyaz. Düşmanımın dostu düşmanımdır. Yani o kinlendiği kişi ile iyi olsa da bugüne kadar artık onu bile birebir problemi olmasa bile onunla da mesafe koyar. Narsisizmde sahte bir benlik gelişir. Yani kişi asıl öz olan o kişi değildir. O maskesi, personası çok şişmiştir. E, ego şişmesi olmuştur. Ve kişi artık kendi özünden o kadar uzaklaşmıştır ki kendisini bile tanımaz vaziyettedir. Ve bu sahte benlikle o ilişkilenmelerini yaşar. Ve utanç bu maskenin düşürülmesidir. Yani dış bir kaynaktan durum, olay, kişi fark etmeksiz o maskenin düşme potansiyelidir, ihtimalidir, korkutucudur onun için. Böyle durumlardan kaçınır, kendini sokmak istemez. Örneğin gizli narsistlerde bir sosyalleşmeden uzak durma hali olur. Pek arkadaşları yoktur. Kendilerini öne atamazlar. Geri dururlar. Aman görülmeyeyim. Aman sıkıntı problem çıkmasın. Çünkü kendini kurduğu kişilik o sahte benlik. Yani olduğundan farklı gösterdiği hali yıkılacak. Ki üçüncü maddemle de ilişkili başlığı foyası ortaya çıkacak. Dolayısıyla kendini bundan geri tutar, alıkoyar ve buna yönelik girişimlerde bulunanlar da en büyük düşmanı olarak görür. Yani maskemi düşürmeyin. Bir narsistin kavgası budur. Benim maskeme dokunacak olan var mı? Varsa ya aynı ortamda bulunmam, ya düşman olurum, ya onu alt ederim, ekarte ederim gibi bir hayat memat meselesidir. Onun için tekrar edelim. İkinci maddemiz narsistin bir kırılma noktası utanç ve daha fenası rencide olma durumudur. Peki neden rencide olmak, rencide edilmek utançtan daha fena? Utançta birebir bir ilişki durum söz konusudur. Rencide de daha kolektif, daha toplumsal, daha ötekiler var. Ötekinin bakışları var.
E, narsist kendini nasıl var ediyordu? O sahte benlikle, maskeyle. Bunun başkaları tarafından da görülmesi durumu. E, şey, tecrit edilecek artık. Dışlanacak, sevilmeyecek, değersiz görülecek, ötekileri kandırdığı ortaya çıkacak, ötekiler öfke duyacak. E, bizi neden kandırdın ya bugüne kadar? Biz seni çok e, iyi bir insan, çok dürüst bir insan, çok merhametli bir insan, çok yardımsever bir insan olarak tanıyorduk. Burada bir terslik var. Sen bu değilmişsin denecek. Bundan kaçar. Hemen üçüncü maddemize de geçelim. İkinci maddede biraz tüyo vermiştim. İyi takip edenler hatırlar. Foyası ortaya çıktığında, gerçek yüzü ortaya çıktığında e, narsist ne yapar? Ne yapar? E, kaçar. Teması, ilişkilenmeyi, etkileşimi keser. Belki ghosting yapar. Toz olur, yok olur, cevap vermez. Yani bir kaçış sık kullanılır. E, agresyon, saldırı, kontratak. Yani burada da artık bir aymazlık vardır. Bir arsızlık vardır, yüzsüzlük vardır. Ya alenen her şey ortada arkadaş. Yani sen nasıl hala bu kadar çirkeflik yapabilirsin? Yapar. Yani erkekliğe bok sürdürmemek diyelim. Burnu düşse yerden almamak diyelim. O gurur ve kibirin daha baskın olduğu narsistik kişiliklerde bu tür bir şey görürüz. Yani her şey ortadadır. Bütün foyası açığa çıkmıştır. Gerçek yüzü görülmüş, maskesi yere düşmüştür. O sahte benliği orada yıkılmıştır. Ama o egoyu dağıtmayacak. Orada sağlam ayakta tutması gerekiyor. Bunun için saldırı, kontra atak, karşı saldırı ya başvurmak zorunda hisseder. Şimdi çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. Bakın bu çok önemli. Bir kişinin kendini var etmesi ihtiyacından söz ediyoruz. O ego dağılacak bakın. Hani bu psikotik bir atağa bile gidebilir. Çünkü gerçekliği, kendini kurma hali dağıldı kişinin. E, altında ezildi. Gerçekliğin tokatı çarptı. Zaten bir fantezi dünyasında yaşıyordu narsist. Bir hayal aleminde, bir sanal, kendi kurduğu, kendini sahte kurduğu bir dünyada yaşıyordu. Gerçeklik de burun buruna getirildi. E, Psikotik bir düzleme bile geçebilir. Çok tehlikelidir. O yüzden şöyle bakabiliriz. Bu kişi acziyet içinde. Bu kişi kişiliğini oturtamamış, kuramamış, ben varım diyememiş. Kılıflarla var olmaya çalışıyor. Acziyet içinde. Aslında olan bu, olanı anladığınız zaman kızamaz. Olan bu. Ha, anlamak zorunda değilim diyenler tamam. Sizin için diyebileceğim bir şey yok. Ama bu sefer e, anlamlandıramayacaksınız, öfkeleneceksiniz, kendinize kızacaksınız, e, yargılayacaksınız. Siz rencide edeceksiniz. Bir tane şeytan bulmuş olacaksınız, taşlayacaksınız. Kendi karanlığınıza bakmaktan alıkoymuş olacak bu günah keçisi, bu narsist sizi. E, gelişiminiz aksayacak. O yüzden çok tavsiye etmiyorum. Yani anlarsak, bu kişileri de anlarsak çok daha sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hayat sürebiliriz. Ha bu şu anlama gelmesin. Kağan Bey, anlamamız gerektiğini söylüyorsun. Ne yapalım yani? Hani şey mi? Ee, müsaade mi edelim? Hayır. İkisi farklı şeyler. Kendini de koru tabii canım. Kendine de mukayyet ol. Ama görüyorum ki hani ben empatım, e, ben merhametliyim diyen kişilerde de e, bir yeri sırasını bul-, fırsatını bulduğu zaman o agresyonun ne kadar hızlı geldiğini de çok görüyorum. Kendi karanlığımıza da bakmamız gerekiyor. Bununla ilgili gölge çalışmaları zaten süreç içinde yapmayı düşünüyorum. Ki kanalıma aşina olanlar, yeni gelmeyen, eskiden beri beni takip edenler iyi biliyorsunuz. Narsistle ilgilenmem. Kendimizi çalışacağız. Kendimi tanırsam, kendimi korur, muhafaza eder, sınırlarımı kuvvetli tutar, ilişkilenmelerimi geliştirirsem, öfkeme sahip çıkarsam, kışkırmazsam, onun tuzaklarına düşmezsem, kazanan benim. Kazanan benim. Ötekiyle uğraştığım süre zarfınca beyhude. Bir yere kadar evet. Bir yere kadar evet. O bana bunu yaptı diyeceğiz. Öfkeleneceğiz, kendimizi kızacağız ama ya arkadaş, benim ne tür zaaflarım var? Benim gediklerim neler, nerelerde? Ben kendimle ilgili ne yapabilirim? Hayatımın kontrolünü elime almam için neye ihtiyacım var? Bunlar değerli sorular. Bunların peşine düşeceğiz. Peki biraz toparlarsam. Son maddeyle ilgili e, foyasının ortaya çıkması dedik. Ve ilk etapta kaçış dedik. İkinci etapta kontrata karşıt saldırı dedik. Ve bir üçüncüsü de inkar.
İnkar edecektir. Yani bu ikinci maddeyle de bağlantılı. Ya arkadaş, her şey alenen ortada. Nasıl hala inkar ediyorsun? Etmek zorunda. Az önce bahsettiğim gibi kendi egosunu, kendi paçasını kurtarma derdine düşer. Ve unutmayın, narsist kişiler ötekilerin aklıyla, hafızasıyla, algısıyla oynama konusunda üstatlardır. Yani en emin olduğunuz şeylerde bile kendinizle ilgili, aklınızla ilgili şüpheye düşmenize yol açarlar. O yüzden inkar etmek onlar için bir envanterlerindeki sık kullandıkları bir alet edevattır. Çok zorlanmayacaklardır. Ha, çevresindeki kişiler şaşırır, akıl sır erdiremez, yok artık der. Onun için normaldir. Evet, narsistlerin üç kırılma noktası ile ilgili bilgi verdim. Faydalı olduysa beğenelim. Görüşlerinizi aşağıda yorumlarda paylaşabilirsiniz ve görmesini istediğiniz kişilerle de paylaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın.